Nedir Allah Teala'nın? El-Muhyi'dir, Muhyî. Bir ismi nedir? Mumit'tir. Muhyî dirilten demektir. Allah Teala bir erkekle bir kadın nikah kıydıktan sonra cinsel birleşmede bulunurlar. Zifafa girerler. Sonra bu ikisinin yumurtaları birleşir. Erkekteki spermle kadındaki yumurta bitişir, birleşir. Sonra ne olur? Küçük bir çiğnem et parçası. Kur'an'ın deyimiyle alak. Biz insanı bir alaktan yarattık. Bir çiğnem et parçası haline gelir. Et canlı mıdır? Cansızdır. Bak hala Allah diriltmedi. Hala cansız vaziyette. Birleşti. Fizyolojik olarak iki yumurta birleşti ama hala cansız bir et parçası halinde. Gün be gün o büyür. Ne zamana kadar? 4 ay, 120 gün olduğu anda Allah Teala meleklerine der ki gidin ona ruh üfleyin. İşte bu canlandırma safhasıdır. El-Muhyi ismi tecelli eder. Çünkü şartlar yerine getirilmiştir. Allah cansız bir et parçasını diriltmiştir. Allah'ın diğer bir ismi nedir? El-Mumît, öldüren demektir. O et parçasını nasıl ki bir ruh üfleyerek canlandırıyorsa Allah, böyle bir gücü varsa o ruh sahibi olan adamı da El-Mumît ismi şerifiyle öldürebilir. Bak adam ipi asıyor evinin tavanına. Ölmeden önce de bir içki içiyor, bir sigara içiyor, son bir keyif yapayım diyor. O keyfi de yapıyor, şarapla beraber kendisini tavana asıyor. O canlı, az önce canlıydı bu adam. Et parçası ama ruh var. Hala değerli. Hala özel, hala hakları var. Canlı. Ama ruhunu Allah Teala o bedenden çekip aldığı zaman o ne oluyor? Çok basit bir et parçası. Birkaç saat sonra kokmaya başlayacak olan değersiz bir et parçası. Bir an evvel gömülmek zorunda olan bir et parçası. En çok sevdikleri tarafından bile olsa gömülmek zorunda olan bir et parçası. Tahammül edemezsin, kokusuna tahammül edemezsin. 2 gün sonra duramazsın evde. Babamı çıkartın evden. Çıkartın babamı, dayanamıyorum artık dersin. Ya bu senin canındı, babandı. Neden evden çıkartın diyorsun? Kokuyor. Ruh gitti, Allah emaneti aldı. Ruh gittiği zaman beden bir et parçasıdır. Allah'ın bir ismi Muhyî olduğu gibi bir ismi de Mumit'tir. Rabbimiz her an dünyaya bu isimleriyle tecelli eder. Şu halde bize şu anda Muhyî ismiyle tecelli etmiş vaziyette. Yaşıyoruz. Canlıyız ve her gün sabahleyin kalktığımızda bu bedeni canlı tutmaya devam ediyor. Bir gün diyecek ki, ey Azrail git ve emaneti al. Mumît ismi şerifi tecelli ediyor. Dikkat buyurun. Azrail aleyhisselam geldiği anda şehadeti getirirsek paçayı yırttık demektir kardeşler. Allah'ım sen bize imanla sana gelmeyi nasip et. Amin. İmansız giden ayvayı yemiş demektir. Sonsuzluk, ebedi bir azap, sonu olmayan bir yıkım, azabın gittikçe şiddetlenmesi, işkence çeşitlerinin devamlı olarak arttırılması. Allah bize göstermesin. Amin.